Hanımlar herkese merhabalar. Kurtarıcı Kapitone Mont'la karşınızdayım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bütün detayları muhteşem. Kurtarıcınız olacak. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf kapitone kumaştan üretilmiştir. Ürünümüz 120 santim boyunda. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Şu şekilde zincir detaylarımız var. Önden çıt çıtlı kapşonumuz mevcut. Üstelik 54 bedene kadar üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, lacivert, yağ yeşili, kahverengi ve siyah olmak üzere tam 5 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Hanımlar, çok güzel bir şişme mont modeliyle karşınızdayım. Şöyle hemen yakından göstermek istiyorum. Birinci sınıf bir kapitonesi vardır. Belinde seyyar kemeri mevcuttur hanımlar. Şöyle hemen açalım. Boydan boya çıt çıtlı ve fermuarlıdır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle iç astarını göstereyim. Birinci sınıf bir işçiliğe sahip ürünümüzün kürklü kapşonu da mevcuttur. Kapşonumuz seyyardır. İsterseniz çıkarabilirsiniz hanımlar. Ürünümüz iki renktir. Hem siyah hem bu tondaki rengiyle kaçırmayın derim. Efsane fırsatlarla sizlerle. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Çok güzel bir kazaya desenli kabanla karşınızdayım. Öncelikle şöyle duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Çok zarif bir kesime sahip. O yüzden bir beden ince gibi gösteriyor hanımlar. Deri seyyar bir kemerimiz mevcuttur. Düğmelerimiz deri geçişleriyle harika bir görüntüye sahip. Hemen şöyle duruşunu göstermek istiyorum. İç astarlı birinci sınıf bir ürün. Kalıbına, duruşuna ayrıca bayılacaksınız. Çok şık bir görüntüsü var. Hemen şöyle arka kısmını göstereyim. Cep kısımlarında da bir deri detay mevcuttur hanımlar. Kollarımızda vatkalarıyla çok güzel birinci sınıf bir iş olmuş. Şöyle hemen duruşunu göstereyim. Sayfamıza bekleriz hanımlar.